Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bu videomuzda baştan da gördüğünüz gibi Car Parking'de efsane bir video ile karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp kanala abone unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu tam 450 like bekliyorum. Eğer 450 like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Şimdi bildiğiniz gibi 2-3 hafta önce şöyle video atmıştım. Şu an ekrana koyuyorum zaten bu videoyu. Çok fazla iyi gelmişti. İnsanlarla yarışıp onlara para dağıtmıştım. Bugün o videonun ikincisini çekiyorum ama şöyle çekiyorum. Bugün yine farklı farklı insanlarla yarışacağız ve onlara bir şeyler vereceğiz. Ama bu vereceğimiz şey para olmayacak. Onlara yarıştığımız arabayı hediye edeceğiz. Mesela şu an gördüğünüz gibi önümüzde çok güzel Mercedes var. Bugün bununla birisiyle yarışacağım. Eğer o beni yenerse bu arabayı ona hediye edeceğim. Şöyle arabayı da göstereyim size, bu arada bebek gibi bir araba. Yani harbiden güzel bir araba oldu. Şöyle motor gücünü de göstereyim, ondan sonra girip bir yarışalım. Gördüğünüz gibi 1664 beygirlik ve 2176 Nm torklu çok güçlü bir canavar. Bugün bu arabayla yarışacağız. Yani bunun gibi arabalarla yarışacağız ve insanlara eğer biz yenerse onlara bu arabayı hediye edeceğiz.
Dayı ne diyorsun koyayım?
Bu arada videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi dün 10.000 abone olduk. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Videonun başında teşekkür etmek istedim. Şimdi bana yorumlarda şu çok geliyor. İşte abi yüzünü göster, hani söz vermiştim falan filan. Biliyorum arkadaşlar, ben de söz senettir. Harbiden göstereceğim. İnanın bana göstereceğim bu hafta içinde. Ama çok ani oldu yani, bu kadar hızlı 10.000 abone olacağımı beklemiyordum. Onun için hazırlıksız yakalandım. Bu hafta içinde çok güzel bir soru cevap videosu gelecek. Hem de kendi yüzümü de göstereceğim. Onun dışında şunu söylemek istiyorum. Instagram'a dün çok güzel bir Gangsta Paradise attım. Şu an ekranda Instagram var. Oraya takip ederseniz çok mutlu olurum. Orada 1000 takipçiye gerçekten çok az kaldı. Takip ederseniz beni çok fazla mutlu edersiniz. Evet abi, çok fazla uzattığımıza göre hemen şuradan bir harita seçeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi Türkiye serverında 3398 kişi var. Ve bu 3398 kişinin içinde bir kişiyle, hatta 3400 oldu. Bir kişiyle yarışacağız ve bu arabayı ona hediye etmeye çalışacağız. Şuradan çöl haritasını seçiyorum ve hemen çöl haritasına girelim. Evet abi, gördüğünüz gibi haritaya girmiş bulunuyoruz. Şöyle yüklensin abi harita. Çok kötü yerde geldik abi. Hemen şu arkadaşlarımıza bir yarış isteği atmak istiyorum. Rastgele birini atacağım. Kabul ederlerse onlarla yarışacağım ve bu arabayı onlara hediye etmeye çalışacağım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Evet, bu arkadaşımız galiba kabul etmedi yani, söyledim ama şu Tofaş'ı hiç söylemeyeceğim zaten, bu kesin kaybeder. Bana abi kazanacak birisi lazım yani, bildiğiniz arabayı hediye etmek istiyorum. Yalnız Mercedes de tam Mercedes ya. Aga içi çok kötüymüş. Abi içi harbiden çok kötüymüş. Şunun içini yapsa çok güzel olur. Şöyle gidelim abi burgerin taraflarına. Bir kişiyle yarışmak istiyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Dün bildiğiniz gibi bir video çekmiştim ve videoda bilgisayar acayip derecede kasmış. Yani oyun acayip derecede kasmıştı. Onun nedenini de anladım arkadaşlar. Hepiniz grafiklerle ilgili bir şeyler söylediniz ama grafikle alakası yokmuş. O hesapla alakalıymış. Hesap çok dolu olduğu için oyun baya baya kaldırmadı. Onun için gördüğünüz gibi şu an kendi hesabımdayım ve oyun baya akıyor.
Akıyor bu akşam maşallah.
Maşallah diyelim ve şurada o bayağı kişi var. Şuradan abi sen BMW'ye bir yarış yapmak istiyorum ya da şu arkadaşa. Şu arkadaş da olabilir abi. Lütfen birisi kabul etsin. Evet, Emirhan İnci diye bir arkadaş konuştu şurada ve kabul etmedi abi. Hadi abi be, biriniz kabul etsin. Vallahi bak. O kadar güçlü bir araba değil harbiden bak, çok basmayacağım. Azıcık bir şey basacağım sadece. Çünkü çok basarsam büyük ihtimalle geçerim. Az bir şey basacağım ama lütfen biriniz kabul etsin şunu. Evet abi, şu an kimse kabul etmiyor yani, nedenini bilmiyorum. Herhalde araba çok güçlü falan diye sanıyorlar ve kabul etmiyorlar. Şöyle gidelim. Oo, Z4. Abi kabul etti. Player 55. Adamsın sen var ya, harbi diyorum adamsın. Ben bu arkadaşlar dur bakalım yenilecek miyim yenilmeyecek miyim? İlk önce bir bakalım o ne kadar hızlı ben ne kadar hızlıyım. Şöyle abicim basalım ve abi hadi abi, yok abi ben daha hızlıyım. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Ben bu arkadaşı kazanmasını istiyorum. Çünkü çok gerçekten helal olsun. Dur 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 dur. Gel abi gel abi gel abi. Helal be. Abi niye basmadın? Abi adam durdu. Niye böyle bir şey yaptın? Abi adamın kazanma şansı vardı ve kazanmadı. Ciddi misin sen? Oğlum adamsın lan. Harbi diyorum adamsın. Dur bakalım. Player 55 neredesin abi? Sana harbi diyorum bu arabayı satacağım abi. Harbiden çok mutlu oldum. Adam bilerek kaybetti yani. Şöyle abi 1 liraya Mercedes'imizi arkadaşımızı satıyoruz. Bakalım kabul edecek mi? Ederse çok güzel olur. Ve gördüğünüz gibi arkadaşımız Mercedes'i kabul etti. Gerçekten çok mutlu oldum. Yani oyunda halen böyle güzel insanların olması beni çok mutlu ediyor. Bu arada size ID'mi göstereyim. ID'm şurada yazıyor. Şu göstereyim şöyle. İsterseniz benimle oynayabilirsiniz. Yakında Discord'da da oyunlar oynayacağım. Yani Discord'dan da videolar çekeceğim. Ama şu an Discord'umuz biraz karışık. Bu arada Discord linkini de büyük ihtimalle açıklamaya koyarım. İsterseniz gidip oradan da Discord'umuza katılabilirsiniz. Tabi orada çok aktif olamıyorum maalesef. Çünkü gerçekten çok fazla işim oluyor gün içinde. Evet abi, bu arabamızda bir güzel arkadaşımıza hediye ettiğimize göre hemen şimdi ikinci arabamıza geçelim. İkinci arabamızı geçtikten sonra da artık üçüncü araba olur mu olmaz mı o konu hakkında pek fikrim yok. Ama abi şöyle yapacağım. Bu sefer ikinci arabada acımayacağım yani direktmen basacağım. Çünkü bu arabayı verdik ve şu an maddi bir zarara girdik. İkinci arabada hiçbir şekilde durmayacağım. Evet abi, gördüğünüz gibi ikinci arabamız Porsche Panamera. Şöyle göstereyim. Stok ayarda Porsche Panamera. Hemen şu özelliklerini göstermek istiyorum. 550 beygirlik ve 770 Nm torklu çok güzel bir araba. Ben şahsen Porsche Panamera'yı çok seviyorum. Çünkü hem aile arabası hem hız arabası, bir de görünüş falan çok güzel. Abi bu oyunda neler oluyor ben hiçbir şekilde anlamıyorum ya. Bak daha demin 3400'lerde falandı, şimdi 970'e düştü. Yani ben anlamıyorum abi, oyunda mı bir şey var, bende mi bir şey var, ben halen çözebilmiş değilim. Çok ilginç ya, harbi diyorum çok ilginç. Bak daha demin 3400, şimdi 980'lerde. Neyse yapacak bir şey yok. Buradan City'ye mi girsem Desert'a mı girsem diye düşünüyorum ve Desert'a giriyorum abi. Çünkü Desert'taki yarış pisti bence daha güzel. Şimdi fazla uzatmadan hemen start'a basıyorum. Evet arkadaşlar, şu an oyun içindeyim. Şöyle gidelim, bas bas bas. Bakalım haritada kaç kişi var. Bu arada Porsche da güzelmiş. Şuradan yol sabitleyiciyi aç abi. Aa, açamadık. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle açalım.
Haritada 3 kişi mi? Abi harbiden ne oluyor bu oyuna ya? Bak abi 3 kişi ne alaka? Bir kişi mi? Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi tekrar da oyuna girdim. Şöyle bir değişiklik yaptım. Gördüğünüz gibi arabayı değiştirdim. Yani Porsche Panamera bana çok güçsüz bir araba geldi. Onun için gördüğünüz gibi çok güzel bir Ford Mustang aldım. Ve şu an gördüğünüz gibi odamızda tam 15 kişi var. Yani oda full şu anda. Oo, bizi yarışçıya attı, yarışçı. Hadi bakalım abi kim yeniyor? Şöyle 402 metreye açtım. Abi adamdaki cesarete bak.
Merhabalar.
Bana para ver, bana para ver.
Mustang'i kafa tutuyor Mercedes. Ne oluyor? Yok abi, ben böyle kabul etmem asla. Önüme birisi geçiyor, bir şeyler oluyor. Ne oluyor ya? Size şöyle Ford Mustang'in içinde göstereyim abi. Mükemmel gözüküyor ya. Harbi diyorum, çok güzel. Şöyle bir arkadaşlık isteği attı abi, ben kabul ediyorum. Şimdi abi yarışacak birisini bulmam lazım. Şuradaki Kingston çok güzel bir arabaya benziyor abi. Sana direktmen yarış isteğimizi atıyorum. Umarım kabul eder. Kabul ederse çok güzel olur. Bekliyorum abicim. Aynen öyle, kabul etti. Player 433 adındaki arkadaşımız. Yok abi, onu kabul etmem. Evet, Player 433 kabul etmediğine göre başka birini bulmam lazım. Şuradaki arkadaş sanki çok güçlü bir arabaya benziyor. Dur dur kardeşim, dur kardeşim, dur kardeşim, gel. Gel seninle yarışalım. Sezer, aslansın be Sezer. Hadi be Sezer. Bakalım kim yenecek. Şu an Sezer'le yarışıyorum. Şöyle göstereyim abi. Sezer ve ben. Oy, ben kalktım, o kalkmadı. Bir dakika bakıyorum. Gelmiyor abi. Niye gelmiyorsun, bir dakika. Aha, Sezer geliyor. Sezer geliyor. Sezer geliyor. Sezer geliyor. Ve abi Sezer'i son an geçtim. Abi ne?
Bıktık ya. Bıktık ya.
Evet, şu an tekrardan yarışıyoruz. Bakalım kim geçecek. Bas abi, bu sefer durmak yok. Durmak yok. Durmak yok, yola devam. Hadi abi geçeceğiz. Hadi abi. Hadi abi, arkamızda şu anda önümüze geçti. Dur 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 dur. Yok abi, Sezer bizi geçti. Sezer bizi geçtiğine göre Sezer'e arabasını hediye ediyoruz. Yani nasıl geçtiği hakkında pek fikrim yok. Bir anda arkadan öne doğru geçiyor. Çok ilginç. Şöyle arabamızı bir oyun parasına Sezer arkadaşımıza hediye ediyoruz. Hayırlı günlerde kullansın inşallah. Ve bakalım aldı mı? Bu arabamızda Sezer arkadaşımıza hediye ettiğimize göre şöyle arabadan inelim bu arada. Arabayı da size göstereyim. Şöyle göstereyim, gördüğünüz gibi kilit yeri yok. Yani arabayı satın aldı Sezer. Şöyle göstereyim. Bence güzel bir araba. Videolarda falan ben arabadan çok inmiyorum. Fark etmişsinizdir. Bunu at neredeyse hiç inmiyorum. Çünkü bilgisayarda karakteri oynatmak çok zor. Oy, koş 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 aslanım. Onun için pek bilgisayarda arabalarda inmiyorum ama eğer böyle arabalarda inip böyle gezmemi istiyorsanız da güzel bir like atmayı unutmayın. Oy, Mercedes geçti bu arada Sezer'e. Oyunda yalnızca 5002 oyun param var ve bu oyun parasına daha video çekeceğim, arabaları alacağım, bir sürü şey yapacağım. Yani bu para bana hiçbir şekilde yetmeyecek. Onun için bence şu an bu kadar yeter. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. 10.000 abone olduğumuz için gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Şimdi hedef 100.000 abi. Belki bazılarınıza çok fazla gelmiş olabilir, işte 100.000 ne abi falan filan, ama ben 100.000 yapmak istiyorum ve gerçekten çok çabalayacağım. Onun için bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.
Çok mu komik?
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.